Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak genel bir piyasa yorumumu yapacağım ve arkasından teknik analizlerimi gerçekleştireceğim. İlk olarak Türkiye'de dün yurt içerisinde veri akışı sakindi. Merkez Bankası tarafından açıklanan menkul kıymet istatistiklerine göre sekiz Ekim haftasında yabancılar elli bir virgül altı milyon dolarlık hisse çıkışı yaparken tahvillerdeki çıkış ise on virgül altı milyon dolar olarak gerçekleşti. Dikkatimizi çeken taraf tahvillerden çıkışın sürüyor olması iken son dört haftadır, yani Merkez Bankamızın faiz indirimi yaptığı günden bu yana tahvil faizlerindeki yükselişin devam etmesiyle yabancı çıkışlarının altı yüz otuz dokuz milyon dolara ulaştığını gördük. Bu döviz talebinin artırırken şirketlerin borçlarını kapatmak adına dövize yönelebilmesi ve doların küresel bazda dolar kazanımının kurlarda yeni tarihi zirveler görmesini sağlıyor. Bireyler sekiz Ekim haftasında yüz elli yedi milyon dolarlık döviz alımı yaparken aynı dönemde şirketlerin bir virgül yedi milyar dolarlık döviz alımı gerçekleştirdiğini görüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın brüt rezervleri sekiz Ekim haftasında bir virgül altmış altı milyar dolar artarak yüz yirmi üç virgül beş milyar dolar artış gösterdi. Net rezervler ise yirmi dokuz virgül altı milyar dolar olurken swap harici net rezervlerin ise negatif seviyede otuz yedi virgül otuz yedi milyar dolar olduğunu söylemek isterim. Borsa İstanbul Yüz Endeksi dünü yüzde sıfır virgül on üçlük değer kaybı ile bin dört yüz on bir seviyesinden tamamlarken toplam işlem hacmi ise on beş milyar Türk lirası seviyelerinde gerçekleşti. Sektör endeksleri arasında en fazla kazandıran sektör yüzde iki virgül seksen bir ile turizm olurken en çok kaybettiren sektör ise yüzde bir virgül elli üç ile metal, eşya ve makine sektörleri oldu. Dolar Türk lirası kuru rekorlarını tazelerken bu sabah dokuz virgül yirmi bir seviyesine kadar yükselişlerin yaşandığını gördük.
Bugün yurt içerisinde Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından bütçe dengesi açıklanacak. Küresel bazda doların değer kazandığı bir ortamda yurt içerisinde yaşanan mevcut riskleri de düşündüğümüzde kurlardaki yükseliş beklentimi koruyorum. Borsa İstanbul yüz endeksi ise bin dört yüz otuz iki ila bin dört yüz altı seviyesinde hareketini sürdürecek. Aşağıda bin dört yüz yedi seviyesinin kırılması halinde satış baskılarının artacağını düşünüyorum. Borsa İstanbul yüz endeksinin alımların hızlandırılması için bin dört yüz otuz iki direncinin de kırılması gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise dün Amerika Birleşik Devletleri'nde aylık bazda üretici fiyat endeksi beklentilerin altında yüzde sıfır virgül beş olarak açıklanırken yıllık bazda TÜFE'de beklentilerin altında yüzde sekiz virgül altı olarak gerçekleşti. Ancak yıllık üfenin bir önceki aya göre artış kaydettiği görülürken üretici fiyat endeksinin iki bin sekiz yılından bu yana en yüksek değere ulaştığını söyleyebilirim. Amerika Birleşik Devletleri'nde aylık bazda çekirdek üretici fiyat endeksi beklentilerin altında yüzde sıfır virgül iki olarak açıklanırken yıllık çekirdek üfede benzer şekilde beklentilerin altında yüzde altı virgül sekiz olarak gerçekleşti. Ancak yılın geri kalan çekirdek üfe artışında devam ettiğini de vurgulamak isterim. Amerika Birleşik Devletleri'nde son dönemde yakından izlenilen istihdam verileri de bir o kadar önemli. Haftalık işsizlik maaşına başvuranların sayısında iki yüz doksan üç binlik gerçekleşmesi, beklentilerin haftalık işsizlik maaşına başvuranların sayısında üç yüz on beş bin kişiydi. Haftalık işsizlik maaşına başvuranların sayısı pandemiden bu yana en düşük seviyeye gerilerken iki bin sekiz yılındaki ortalaması olan iki yüz elli bin civarına da yaklaşmış oldu. İşsizlik oranının yüzde dört virgül sekiz olarak tutturulmasının ardından Fed üyelerinin hemen hemen hepsi varlık alımının azaltılmasından yana olduklarının görüşlerini teker teker açıklamaya başladı. Daha önceden de söylediğim gibi tahvil alım programının azaltılmasının başlanması, yani tapering sürecine gidilmesi küresel bazda dolar endeksinde ve Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvil faizlerinde yükselişe işaret ederken küresel borsalarda da satış baskısını artıracaktır. Ancak resmi bir açıklama gelmeden dolaylı olarak piyasa henüz bunu fiyatlamaya yanaşmıyor. Richmond Fed Başkanı Thomas Barkin ve Philadelphia Fed Başkanı Patrick Harker, tahvil alım programlarının azaltılmasının en kısa zamanda başlaması gerektiğini söylerken, faizlerde değişikliğin konuşulmasının ise henüz erken olduğunu savundular. Fed üyelerinden Bostic, enflasyonun kalıcı olduğunu ilk itiraf eden üye olurken, Bullard ise enflasyonun kalıcı noktasında yüzde elli ile yüzde elli görüşüne sahip olduğunu açıklarken, dün Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvil faizlerinde geri çekilmenin sürmesiyle bu sabahta faizlerin hafif yükselerek yüzde bir virgül elli üç seviyesinde işlem görüyor. Ayrıca dolar endeksinde de yaşanılan sert düşüşün dün devam etmesiyle birlikte özellikle Amerika Birleşik Devletleri piyasalarının açılmasının ardından endekste tekrardan bir toparlanma yaşanıyor. Tahvil endekslerinin ve tahvil fiyatlarındaki dolar endeksindeki düşüşün kar satışlarından kaynaklandığını ve kısa zamanda tekrardan yukarı gideceğini bekliyorum. Ons altın fiyatlarındaki yukarı yönlü baskı bizi şaşırtırken ons altındaki yükselişlerin satış fırsatı yarattığının da altını çizmek isterim. Ons altında benim görüşüme göre kritik seviye bin sekiz yüz otuz dört dolar. Bu seviye kırılmadığı sürece satış baskılarının devam edeceğini düşünüyorum. Amerika Birleşik Devletleri borsaları Morgan Stanley, Bank of America ve J P Morgan gibi bankaların bilanço, bilançolarının güçlü gelmesinin ardından günü alıcılı bir seyirde kapattı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, hükümetin temerrüde düşmesini önlemek amacıyla hazırlanan borç limitinin kısa süreli artırılmasına yönelik tasarıya onay verdi. Biden'ın onayıyla yasalaşan tasarı, borç limitinin üç Aralık tarihine kadar yeterli olacak şekilde dört yüz seksen milyar dolar artırılmasını öngörüyordu. Borç limitinin geçici olarak artırılmasıyla federal hükümetin temerrüde düşmesinin de önüne geçilmiş oldu.
Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde harcamalar yoluyla hem büyümeyi hem de enflasyonu etkileyecek verilerden olan parakende satışlar verisi aylık bazda yüzde sıfır virgül iki azalması beklenirken çekirdek parakende satışların ise aylık bazda yüzde sıfır virgül beş artacağı yönünde tahmin ediyorum. Bunun dışında bugün Amerika Birleşik Devletleri'nden ithalat fiyatları, Michigan Güven Endeksi ve Michigan enflasyon beklentileri açıklanacak. Hep birlikte gözüm F E D üyesi Williams'ın açıklamalarında olacak. Euro bölgesi tarafında ise dün Euro bölgesinde veri akışı sakindi. Avrupa Merkez Bankası üyeleri ekonomide tam toparlanmanın yaşanmadığını ve küresel tedarik sorunlarının koronavirüs etkileri ve benzeri risklerin devam etmesiyle birlikte tahvil alımlarının bir süre daha sürmesini beklediklerini söylediler. Dün Euro dolar paritesinde dolar endeksindeki düşüşten faydalanarak tepki alımlarının geldiği görülürken bir virgül on yedi seviyesinin altında her düşüşü satış fırsatı olarak görmeyi sürdürüyorum. Euro Türk lirasında ise Türk lirasındaki değer kaybına paralel olarak on virgül yetmiş seviyesini görürken tarihi zirvesini de kırmaya çok az kaldı. Yukarı yönlü hareketlerinin de devam edeceğini düşünüyorum. Avrupa borsalarında ise dünü alıcılı bir seyirde kapatırken şirket bilançolarının iyimserliği ve küresel borsalardaki yükselişe ayak uydurduğunu söyleyebilirim. Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında Amerika Birleşik Devletleri'nde üretici fiyat endeksi beklentilerin altında yüzde sıfır virgül iki seviyesinde açıklanırken işsizlik maaşına başvuranların sayısı ise iki yüz doksan üç bin seviyesinde açıklandı. Dolar endeksindeki gevşeme görünmesine rağmen döviz kurundaki yükselişin hızlandığını görürken yaşanılacak gelişmeler çerçevesinde dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim kurda dokuz virgül yirmi beş ve dokuz virgül otuz iki Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise dokuz virgül on beş ve dokuz virgül sıfır üç seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları.
Euro Türk lirası tarafında ise ülke risk primindeki dört yüz kırk baz puanlık seviyesinin üzerini seyretmesi döviz kurundaki baskıyı artırmayı sürdürürken Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon oranının açıklanmasının ardından Euro'daki değer kazanımının da sürdüğünü görüyoruz. Hafta içerisinde açıklanan Avrupa bölgesi sanayi üretim verisi yüzde bir virgül altılık azalış gösterirken Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü seyrini devam ettirmesini beklediğim kurda on virgül yetmiş beş ve on virgül seksen iki Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise on virgül altmış ve on virgül elli beş Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.